Şey yapabilir.
Terörizm, kendine zarar verme.
Bak çok merak edenler e, yayın geçmişinden bakabilir, tamam mı?
Hayır ya, hayır ya, hayır ya. Hayır ya.
Oğlum onu nasıl alacaklar? Onu nasıl alacaklar? Onu nasıl alacaklar?
Hayır amına koyayım.
Bir şey oldu.
Yeşil kötü ya.
Kırmızı oldu.
Saniye ben yapacağım buraya, yapacağım buraya. Hazır olun.
Lan kırmızı olmuşsun kanka.
Ananı sikeyim.
Oy!
Faker'ın Faker'ın G two'ya yaptığı play değil mi bu?
Ne diyorsun sen?
Şurada. Mid'in ortasında.
Oğlum oyunu bitirdik lan. Tayfa katliam.
Reşi. Reşi.
Tayfa katliam.
Kayn'e vuruyorum. Ha? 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 Karakteri yine kim meta yaptı ya? Bu karakteri kim meta yaptı? Bu karakteri yine her yerde Caitlyn oynanıyor. Allah'ın belası karakteri kim meta yaptı? Kim meta yaptı bu karakteri? Herkes oynuyor yine Caitlyn'i ya. Önüne gelen herkes sağ tıklıyor. bin, bin, bin dokuz yüz vuruyor. Penta atıyordu adam. Penta da attırmadılar. Allah'ım.
Böyle olacağını biliyordum yani. Biliyordum. Bunu yüzde yüz biliyordum yani.
Neyse abi eline koluna.
Ya siktir git test lan. Aptal orospu çocuğu. Bir Nexus'a vuracaksın ya alt tarafı. Elini kolunu sikerim senin ha. Aptal orospu çocuğu. Yarrak gibi gidiyor, Kai'Sa E Q falan atıyor. Gidecek Nexus'a vuracak alt tarafı. Yarrak yarrak hareketler yapıyor ya. Amına oğlu ya. Eline sağlıkmış. O Nexus open. Adamlar da iki kişi ölü. Dört kişi gidip Nexus'a vuracağız. Yarrak gibi Kai'Sa E Q atıyor. Allah, bu kadar aptal bir orospu çocuğu olamaz. Yani vallahi sabahtan beri amına kodumun oğlu.
altı sıfırım amına koy. Hayır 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 hayır. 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 Hayır amın. Hayır. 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 Hayır.
bin sekiz yüz vurdu ya amık karakteri. Şurada flash attım üstüne de bin sekiz yüz vurdu tek otoyla. Hani ultiyle koşacaktım üstüne sonrasında. Orada kaybettik oyunu. Oo!
Abisine yardım etti.
Her zaman. Nash miyiz?
Oğlum bu buraya kadar gitmiyor kanka.
Nash yokmuş ki.
Bu, bu buraya kadar gitmiyor hiçbir zaman. Krebin şuraya gittiğini gördün mü kanka hayatında? Ben vuruyorum ya.
Şaka yapıyorsun abi.
Ben vuruyorum ya gider kanka. Gördün mü?
Hadi tayfa. <laughs> Çok eziksiniz. Çok eziksiniz kanka. Çok. Çok eziksiniz oğlum ya.
Manası yok ya. Aldı.
Çok iyisin.
Feci köle oldu adamlar ama ha, fark ettin mi?
Gragas gelecek.
Öldü ya bu.
Kırmızı. Oy
Sen rahat ol abi, kime dive atıyorsunuz siz ya? Allah aşkına kime dive atıyorsunuz?
Dive'ını icat edin.
Dive'ı ben icat ettim oğlum, ben buldum dive'ı. Taş devrinde yıl iki bin on iki dedim dive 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 diye böyle işte diyordum. Dive oldu işte onun adı.
T R'ye kolay deyip laf ediyordu. Bir haftadır plastak. Ulan bir hafta. Üçüncü gündeyim. Üçüncü maçtayım. Bir hafta nasıl üç gün oluyor? İki buçuk gün bile olmadı. Nasıl bir kafa bu amına koyayım ya? Aylardır oynamıyorum. Orospu çocuğu. Bak orospu çocuğu aylardır. Ne aylardır? En son ne zaman LoL oynadığımı hatırlamıyorum. Amın oğlu. Ne stack? İki günde neyin stack?
Kırmızı Q flash. Herkesi tanklıyorum. Ultileri üstüme alıyorum. Her bütün ananı sikeyim. Aa, aa, aa. Baron, baron.
Alo.
Ananı sikeyim. Uuu. Patladım amına koyayım ya. Ananı sikeyim ya. Huu. Başım
Oha! Öldükten sonra çıktı lan Q. Gördünüz mü? What?
Ben seni mute'layayım da büyük ihtimalle bu kadar kötü gameplay.
Kapat çeneni.
Heh. Amına kodumun maymun orospu çocuğu. Nasıl belli var ya. Eli kolu tutmuyor. Gram oyun bilgisi yok. Trollemeye girmiş. Ve daha hiçbir sike yaramadı bak. Hiçbir sike. Aptal orospu çocuğu seni. Hayatımda gördüğüm
Boğma Rakı demiş ki abi bunu biliyor muydun? Mucize Doktor'daki Ali karakterini canlandıran oyuncunun otizmli rolüne hazırlanmak için sekiz ay boyunca LoL'de üst koridorda Vayne oynadı.
Yap abi ya yap. Bu oyunun bu hale gelmesi bile yeterli zaten.
Hadi bakalım amına koyayım.
Hadi abi. on beş saniye ultim. Yapıştır ya abi.
Ananı sikeyim. <laughs> Oh. Gidiyorum gidiyorum Osman gidiyorum lan.
Abi görmedi görmedi.
Lan. Aa! Hayır! Zonya! Vuracağım vuracağım.
Bir tane bir tane.
Vurdu ananı sikeyim.
Yani oynayabiliriz. Ben giriyorum geri. Ölmeyecek değil mi o?
Ben bir vuruyorum kanka.
Abi Chase. Neyse yazmayacağım bir şey. Hadi. Çok iyi. Lan bir tane. Helal. Jace geliyor kan kule altında. Onunu satayım. Fıtanfiye. Fıtanfiye.
Yes be!
Oğlum.
Amına koyarım ya. Abi tapa yardım ama ya. Bu bey çok kötü kaldı kanka.
Faker! Amına koyar adamı Faker! Nasıl? Adamın flash atacağı yeri predikledim. Fucking legend man. This guy is so absolutely legend man.
Uf, gördün mü? Ananı avradını.
Grup istiyorum ya. Beşli grup istiyorum. Beşli.
Önüme geç ya. Yani git ultimate at şuna. Bak sikerim ananı ya. Hadi yeter ya.
Aa.
Abi hadi siktirip gidelim şu oyundan. Hadi yeter ya. Abi versenize şunu. Vallahi yeter. Ben yapamıyorum. Ben yapamıyorum. Yani yaşlı bir insan. Ben yapamıyorum. Lütfen verin şunu. Allah aşkına verin ya. Allah aşkına verin ya. Abi Nunu oynuyorsun. Sunfire tank.
Christopher of time.
Ha, dalga mı geçiyorsun?
Christopher of time.
Chat, bu E benden size gelsin. Yalnız <laughs> ben bile beklemiyordum ha.
Pezevenklik gibi geldi bana, sinir oldum. Hani Mersin'in nesi meşhur? Tantunisi meşhur diyeceğimize karılar meşhur diyorlar, düşünsenize.
Keşke Rusya'da yaşasaydım.
Onu da kessem var ya.
Nice. Dive istedim ve geldiler, attık. Süper. Nice. Aa!
Ya. Trabzonspor <laughs> full aldı.
Çok sert geçiyor ama maç ha.
Bir daha de.
Ha? Sert geçiyor.
Ki vardı da. Wave'e baktığım gibi engage yok.
Osman var mı?
Hadi abi.
Ne hadi abi? Aha!
Burası fight.
Aha aç kolları aç! Lan cin!
Jin.
Osman! Tam tam Rakan sikti onu. Yarrak sikti. Rakan toy koy tokat at tokat at. Amına koydum aptal Rakan'ı sikerim ananı siker siker siker. Oynadınız mı kanka? Aha. Kim oğlum o? Aferin oğlum. Oğlum Osman bu kim Osman?
Bu kim? Aa, bu kim?
Osman canı bir.
Bu kim? Bu kim? Bu kim?
Can, Osman kim? O kim oğlum o? Osman kim oğlum o? Osman kim oğlum o? Lak! Lak! Osman kim oğlum o? Osman o Diana kim oğlum? Diana kim? Kim oğlum?
E, anasını siktim şimdi onun, bir dakika.
Tut oğlum onu. <laughs> Osman tut oğlum. O kim oğlum?
Gelmiyor.
Bilmiyor abi. Smolder adamların içlerine içlerine giriyor vallahi. Oo.
Backline'ı mahvettik. Oğlum nereye gidiyorsun? Salak mısın? Oh! Oh! Oh!
Oo, tokat gibi cevap geliyor Diana'ya. <laughs> Ay ay ay. Sana girsin Diana.